Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Crysis 2'nin 16. bölümüyle karşınızdayım. Hatırlıyorsanız en son dayı bize tuzak kurmuştu. Orada kalmıştık. Bakalım şimdi neler olacak.
Bu da kafasız bir asker işte. Prophet daha iyi olabilirdi. En azından nano giysi hala tek parça. Önemli olan da bu. GC'ye girdikten sonra diğer problemleri de kendim çözerim. Ha, genç arkadaşım. Seni bu noktada bilinçsiz hale getiririm diye umuyordum ama nano giysin benimle işbirliği yapmıyor. Hadi artık şimdi başlayalım.
Vay be, adam oyun boyunca bizi kandırdı. Kesip biçip vücudundan alacaklar.
Bu ihanet için gerçekten üzgünüm ama inan başka seçeneğim yok. Sefleri durdurmak adına bir şansımın olması için doğrusu nano giysiye hem de tam bu giysiye ihtiyacım var.
Söyleseydin X-Stars boyunu verirdik sana, bedenine.
Basit bir asker burada işe yaramaz.
Kaç tane adam öldürdün?
Gerçekten anlamıyorum.
Basit diyor.
Hazırsın Prophet. Giysin serflerin nano sistemlerini öğrendi. Geri gitmek zorundasın. Sen bizim en iyi umudumuzsun.
Seni sapık orospu çocuğu. Biliyordun. Giysilerin simbiyotik olduğunu biliyordun. Adamlarımı bile bile ölüme götürdün.
Ben onları insan ötesi savaşçılar yaptım. Sen de askersin. Gerektiğinde kurban vermeyi iyi bilirsin.
Yalan söyledin.
Belki de gerçekler konusunda tutumluydum, evet. Ama başka ne seçeneğin vardı ki? Şimdi senin ne seçeneğin var? Sefler geliyor Prophet. Yakında normal askerlerle onları durduramayacağımızı biliyorsun. Bu insanların kazanabileceği bir savaş değil. Artık gelecekteyiz. Ve ölüm artık sadece bir detay. Acıklı ama doğrusu hepimiz çoktan öldük.
Giysi açılmayı reddediyor. Aşırı yükleniyor.
Durdurun. Öldürün ama nano giysiye zarar vermeyin. Kafasına sıkın.
Burada bir tuşumuz çıkar şimdi.
İyi denemeydi teneke adam. Uyku vaktin geldi.
Aha.
Tara, hayır. Tara, beni dinle.
Tamamdır, güvendesin. Ben CIA'denim. Özel harekat ekibinden. 3 yıl önce SEAL'dan ayrılıp bu işe başladım. Prophet ve Gold'u getirmeleri için takımına emir veren benim. Ama o iş olmadı tabii. Tamam, bak. Daha sonra açıklayacağım, tamam mı? Şu anda Sefler burayı istila ediyor. Bizim Hargreave'i çıkarmamız lazım.
Bu şerefsizi öldürelim, niye çıkarıyoruz?
Adam komple delirmiş. Gezegendeki iş bitirebilecek tek insan kendi kaldı sanıyor. Sefler hakkında hayati bilgiye sahip. 100 yıl önce Tunguska'da onların teknolojisini çaldı ve o zamandan beri üzerinde çalışıyor. 3 yıl önce babamın öldürüldüğü Lingshan'daki olayların arkasında da o vardı. İstilaya karşı koymak için bir planı var ve ne olduğunu öğrenmeliyiz. Yönetim katında yuvalanmış. Şu tarafta. Yoğun güvenlik önlemleri var. Kimse onunla yüz yüze gelemedi. İnan bana, ben de denedim. İçeri zorla girmelisin.
Şey mi lan bunun babası? Aşağı düşmüştük.
Ben piste çıkacağım bir aracımızı koruyacağım. Onu dışarı getir, orada buluşalım.
Crysis 1'de.
Herifi dışarı çıkarıp konuşturacağımız bir yere götüreceğiz.
Arkeolog.
İletişimde kalıp seni bilgilendireceğim. Hadi şimdi git.
Bilmiyorum, olabilir.
Ateş alanında hiçbir şey yok.
Nasıl oğlum, orayı niye gösteriyor? Ha, merdivenden dönüp çıkacağız.
Yanlış alarm. Kesin bir şey yok. Ha? Burada her şey temiz.
Şuradan gideceğiz herhalde.
Ne? Tamam, hedef görüldü. Ateş geliyor. Buraya gel.
2 dakika sessiz kalamadık ya.
Bana destek lazım. Yandan
Ya ama. Aa, ben şeyi açmıştım. Evet, yine sessizce geçmeye çalışacağım.
Burası temiz.
Burada hiçbir şey yok. Ha?
Oha amına koyayım, oha. Sessizce gidilmiyor herhalde.
Hedefe yandan saldır. Şuna yandan saldır.
Aha.
Hedefe yandan saldır.
Ya üstte ne uğraşıyorum.
Yanı tut.
Burada mermi var mı hiç? Aha.
Ah, onu kaybettim. Ah! Şuna yandan saldır.
Ben de kudurum.
Yanı tut. Yoğun ateş. Şuna yandan saldır.
Tamam şu bir.
Anlaşıldı. Birinci hedef. Tamam. Ana hedef doğrulandı. Siktir. Yaşam belirtisi kayboldu.
Lan arkamdan geldiler mi lan?
Harekete hazırlanın.
Yok. Ben hızlıca gideyim. Çünkü gelme ihtimalleri var. Ben o riske atmayayım.
Orada bir şey mi var? Kesinlikle.
Of, makinalı gördüm orada.
Lazım.
Sırf onu almak istediğim için saldırdım şu an.
Adam vuruldu. Adam vuruldu. Yardım istiyorum. Yandan saldır.
Gel. Tamam, yolu bulduk. Aa, silah kullanamıyormuşuz.
İşte buradasın. Theseus nihayet geldi. Hoş geldin. Bu kadar çok çabanın karşılığı bu mu?
Theseus mu?
Bütün labirenti çözdükten sonra en azından ölmeden önce canavarı görmek isterdim. Artık olan oldu. Buyur gel. Maskeleri çıkaralım. İşte ben buradayım.
Şunu kıralım ya.
Şaşırdın mı? Ben şaşırırdım. Şaşkınlığın tadını çıkar oğlum. Aniden bir kalp atışı ve mideye hücum eden o üstün salgılar. Çok güzel bir histir. Ben öyle bir şey hissedeli çok uzun zaman oldu.
Belki 100 yıldır bütün zevklerim sadece zihinsel oldu. Ama Carl Rush reddetti. Ama ben ölümsüzlüğü seçtim. Prophet'ın giysisini ben giyerim diye umut ediyordum. Bize getirdiği silahları kullanırım, zırhını giyerim demiştim. Labirente girer ve canavarla kapışırdım. Ama şimdi sen, Prophet'ın başladığı şeyi sen bitirmek zorundasın.
Çık oradan Alcatraz.
Dur! Bekle. Bulmacanın son parçasını da yanına al. Masanın üstünde. O şırıngayı al.
Sıkıntılı bir şey kesin bu ya.
Alın.
Buna güvenip niye kullandık ki biz?
İşte orada Tunguska iterasyonu. Tüm kapıların anahtarı.
Yani başından beri burada. Niye
Bu bok çukurunu sevdiğim için değil herhalde.
Onları mı bekliyordun? Neden kimseyi uyarmadın?
Kimi uyarsaydım? İnsanlığı mı yani?
Senin şaheserin bunak adam. Onlar burada, sen...
Evet Nathan, ev sahibi geri döndü. Tozu siliyorlar, kazanı ateşliyorlar, eski aile konutuna dönüyorlar. Bahar temizliğine başladılar. Ve dolabın arkasında yuvalanmış bir pislik buldular. Bundan mutlu değiller. Onları gerçekten suçlayabilir misin? İşte sonunda ölüm meleklerim geldi. Beni insanın zayıflığına geri götürecek yoldaşlarım geldi. Ama çok geç geldiniz. Şimdi Prophet ol. Onun zırhını al. Türün için saldır. İnsanlığın yarım yamalak yarattığı medeniyeti için saldır.
Çık oradan Alcatraz.
Evet, işte bu. Koş, koş. Hepimizi kurtar. <laughs>
Ha, doğru yere çıkmışım yanlışlıkla.
Ben Jacob Hargreave. Komutan Lockhart öldü. Ve kısa Süre içinde ben de ona katılacağım. Prism tesisi de patlayarak kendini yok etmeye ayarlandı. Prophet'ın yaratık istilasını durdurmak için tek şansınız olduğunu da unutmayın. Bu nedenle bu adayı tahliye ederken düşmanlığı bırakacak ve ona mümkün olan her türlü yardımı sağlayacaksınız.
Tüm Prism tesisleri 10 dakika içerisinde patlayarak kendisini kapatacaktır. Çalışmalar sona erdirilmiştir. Lütfen belirtilen kanalları kullanarak dışarı çıkın.
Alçaklar, çatı, orada üzerinde küçük bir imha. Bu iş Poros'un ilgilendiriyor. Lütfen benimle köprünün karşısında buluşun.
Bunu kullanayım ya. Ben niye onu kullanıyorsam? O şey hala bozuk. Uğraşmayacağım bir daha bu şeyle ya. H şeyle. H tuşu da ya, o yüzden H şey diyorum, burada ayrı bir şey. Oraya nasıl gideceğiz? Ha, arkadan gideceğiz herhalde. Evet. Öldürdüm ama adamı kurtaramadım. Tüh. Oha. Gelin lan. Ha, ne oldu? Kalkan takmadım diye artistlik yaptınız. Gideyim bir mermi fulleyeyim. Bir boka yarasanız askerler. Tek başımayım.
Şunu ah tamam. Hadi oğlum. Öl artık lan. Bumblebee mi lan bu? O zaman sana bir sürpriz yapayım. Tamam, mermileri fulleye fulleye geliyor. Aa, yarrağı yediniz. O çakma Bumblebee nereye gitti ya? 500 katalizörlük. Mermiye ihtiyacım yok.
Dinle beni Alcatraz. Hargreave asla numara yapmaz. Bu yer komple patlayacak. Oradan çıkmalısın.
Burasıymış lan. Makinalı yaptım boşuna. Tüh.
Burayı boşaltın. Koşun, koşun. Devam et Alcatraz. Şehrin içinden köprüye doğru ilerliyor. Acele et.
Sen devam et diye ettim ha. Orada bir sürü canavar bırak.
Manhattan'a geri dönmen gerek. DC'yi kaybedersek her şeyi kaybederiz.
Ben de kimse ilgilenmiyor ki oğlum. Çok basit oldu yani.
Ölümden sonra yaşam var mı acaba? Ha, melekler ya da ateşten çukurlar. İnsan bu masalları zaman içinde unutuyor. Ama cehennem korkusunu öğrenen çocuğu hep içinde saklıyor. Bence ben yeterince ahiret zamanı gördüm. Bu sonuncusu da iyice cehennemin dibi oldu. Neredeyse 50 yıldır sanki tıbbi numuneymişim gibi süper soğuk bir jölenin içinde duruyorum. Düşüncelerim makinelerin dar silikon koridorlarında fareler gibi cirit atıyor. Ekranların ve kameraların arkasında sıkışıp kalıyorlar. Uyumuyorum, dinlenmiyorum. Kafamda sürekli artık parçası olmadığım bir dünyanın düşünceleri var. Yani bu ölümden sonra yaşamın bir örneği ise ben tümüyle yok olmayı tercih ederim.
Full kaçıyorum ya.
Zamanını boşa harcama Alkadras. Köprüyü geç.
Oğlum ben de öyle yapıyorum zaten. Bir sus ya. Ha, kayıplar. Allah kahretsin sizi. Aşırı hız cezası mı alındı? Ne saçma lan, koşuyoruz ama. Uf. Bu oyunun sahnesi herhalde. Ben hızlı mı koşmam gerekiyor diye düşündüm de yok. Şu an ben yönetmiyorum. Yukarı çıkacağız herhalde. Ha, biz yapmıyoruz. <clears throat> Of.
Tüm sistemler çalışıyor. Harekete hazır. Harika. İşte böyle. Şimdi kıçını kaldır asker. Parkta geziye çıkıyoruz.
Çıkalım. Evet arkadaşlar, bir dahaki bölümde parka çıkacağız geziye. Şimdi bu videomun sonuna gelelim. Beni beğenseniz beğenmeyi, beğenmeseniz beğenmemeyi, videolarımı hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Yeah.